Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Çiftlik Hikayemiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Buzağı boynuzlarını bugün yakma videosu çekeceğiz. Nasıl yakıyoruz, neden yakıyoruz hepsini size anlatacağız şimdi. E, kostik jelle buzağı boynuzlarını yakıyoruz. Buzağı boynuzlarını yakma sebebimiz, buzağlar mesela kafesten büyüdüğü zaman, oradaki ilerideki padoklara gittiği zaman açık alanda gezdikleri için birbirlerine zarar vermesinler. Onun için yakıyoruz. Şimdi nasıl yakıyoruz size onları göstereceğiz şimdi. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, buzağlarımızın boynuzlarını yakarken şöyle biberonda az bir şey su veriyoruz arkadaşlar. Su veriyoruz ki buzağlarımız kaçmasın diye.
Evet.
Onlar biberonlarını emerken biz de
Kesim işlemini yapacağız.
evet. <laughs> Tamam, o kadar çok şey yapma.
Evet, şimdi burada boynuzu bulmaya çalışıyoruz. Üstünü, tüyünü kesiyoruz ki jel tam boynuza temas etsin. Şimdi öbürünü keselim. Yavaş yavaş oğlum yavaş. Dağıttı. Hem de kuaförcülüğü öğreniyoruz. Saç kesim kuaförcülüğü. Buzağı kuaförü burası.
Arkadaşlar, buzağı boynuzlarını yakmanın en kolay yöntemi bu bence.
Acısız.
Acısız, ağrısız, buzağımızı hiçbir e, can çekiştirecek durum olmadan. Darlama beni, <laughs> yeter.
Böyle e, ilk küçücük az şekilde.
Evet, çok az sürmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa evet e, kanayabilir, tahriş olabilir.
Fazla sürersek kanama neden olabilir.
O yüzden çok az sürüyoruz. Bakın gördüğünüz gibi sanki krem sürer gibi sürüyoruz. Ve buzağların boynuzları çıkmıyor arkadaşlar. Bunu ilk on günlükken yapıyoruz. Yeni doğan buzağlarınızı ilk on gün içinde bu işlemi yapabilirsiniz.
En son üstüne bir nohut tanesi kadar koyuyoruz. Tam boynuzu şey yapsın, yaksın.
Evet, çıkmasın diye artık. Bu işlemi yaparken kesinlikle bu jeli herhangi bir yerine değirmeyin. Çünkü orası da yanar.
Evet, eldivensiz.
Kendi, evet, eldivensiz kesinlikle yapmayın. Kendiniz için de zararlı arkadaşlar. Çünkü yanabilir.
Deriyi aş- aşırı şekilde tahriş ediyor yani. Kabartıyor.
Evet.
Çok tehlikeli bir şey. Göze hep bir yere gelse aşırı tehlikeli yani. Çocukların erişemeyeceği yere koyarsınız.
Diyelim ki kolunuza değdi. Hemen bol su ile yıkıyorsunuz arkadaşlar. Sıra sana da gelecek. Sabret. <laughs> Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ikinci buzağımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Bakalım bir bunun boynuzu var mı? Ver çocuğum.
<laughs>
Hı, bunun boynuzları çıkmış.
İçine az bir şey su koy. O emerken sen yakarsın.
Normal böyle emiyor ya.
Emiyor mu? Tamam.
Koy.
Şimdi içinden bir şey gelmedi mi? Şey yapacak ama. <laughs> İçi boş bunun diyecek, gidecek.
He. Kızım saç modeliniz nasıl olsun? Ee, yanları iki numara mı üç numara mı? Saç modeli yapıyoruz burada şimdi bunlara. Evet.
Yok, saçına röfle yap bunun. <laughs> Zaten sarılı bu.
Yok.
Bence az bir şey su koy içine, su içsin.
Al çocuğum.
Evet, suyumuzu koyduk. Devam ediyoruz.
Hızlı bir şekilde yakmamız lazım. Yoksa e, durmayacak yani.
Bazı videolarda buzağların üstüne oturarak e, yakıyorlar. Ama biz o şekilde yapmıyoruz.
Çökerek
Buzağlarımızı bu şekilde biberon vererek rahat bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Boynuzlarını yakıyoruz. Bence en güzel yöntem bu.
uzaya
Evet, işkence etmeden. <laughs>
işkence etmeden değil de kendi isteğiyle yani. Kendi isteğiyle duruyor yani güzel.
Evet.
Yüzüm gözüm su oldu. Şapırda diyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi boynuzun olduğu yere yuvarlak daire şeklinde jelimizi sürüyoruz. Birazcık durmayabiliyorlar.
Geri git çocuğum. Geri git çocuğum. Geri git. Güzel çocuğum benim. Cici kız. Sen kız mıydın? İsmi ne bunun? Ayşe.
Hayriye.
En güzel isimlerden şey ee, neydi? Ayşe.
Ayşe mi?
Tamam. Bu kadar.
Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik. Diğer kafesteki buzağlarımızın boynuzlarını geçen hafta yakmıştık. Bunlarla onların arasında fark var. Birer hafta var. İlk öncelikle tüylerini kesiyoruz bu şekilde. Kesinlikle hiç acı yoktur arkadaşlar. Gayet rahat bir şekilde.
Dur kızım, dur bebeğim. Evet arkadaşlar, kestik. Şu an boynuz burada. Diğerini de keselim. Evet arkadaşlar, şöyle bir temizliyoruz. Ondan sonra kostik jelimizi açıyoruz ve çok az bir şekilde sürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kadar bir şey. Boynuzunu buluyoruz. Sonra boynuzun üstüne hafif böyle masaj yapar şekilde yuvarlak bir şekilde sürüyoruz. Üzerinde de az bir şey koyuyoruz arkadaşlar ki boynuzu çıkmasın. Boynuz kesme işlemini çok farklı yapanlar da var arkadaşlar. Kesip makineyle kesenler de var, iple kesenler de var. Biz bu şekilde yapıyoruz ki buzağımız hiç acı çekmesin. Maşallah kızım iki litre suyu içti. Evet arkadaşlar, işlemimiz bitti. Evet arkadaşlar, bugünlük işlemimiz bu kadardı. Buzağların boynuzlarını nasıl acısız bir şekilde yaktık onu gösterdik. Evet Teğmen'cim,
Ee, kanalımıza abone olmayı, bize yorum yazmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Size her zaman bilgilendirici videolar çekeceğiz biz size. Ee, şimdi bundan sonraki videoları bekleyin. Sabırsızlıkla bekleyin.
çekmemizi istediğiniz videoları da yorumları yazın arkadaşlar. Nasıl videolar çekelim veya aklınızda evet bir soru olur.
Ne takıldı son çekebiliriz. Neyi öğrenmek istiyorsanız.
Mesela inek nasıl beslenir, sağım nasıl yapılır, inekler ne yerse süt verir gibi birçok video var. Hangisini istiyorsanız onlardan çekelim. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ama ben geri geri gidiyorum. Senin gitmen lazım. <laughs> Evet sarışın kız, bay bay de. Evet, o da kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor arkadaşlar.
Çido'yu yakalım mı Çido'yu?
Hoşça kalın.